Çocuklar, oğlum.
Yokuz.
Duydu duydu çık.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne yapıyorsanız gelin beraber yapalım ya.
Bu anı hiç yaşamadık.
Uy, hangi hanım?
Ah, tabii bunlar vay kuşağı. Keratalar. <laughs> Vay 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 vay.
Selahattin, niye erken geldin?
Evi özledim. Sen niye geç geldin?
Alışveriş. Ama seni ne ilgilendirir ki?
Ha, <laughs> Gülistan, sende bir şey var.
Ne var?
Böyle bir başka bir şey. <laughs> Ne bileyim, bir parlaklık gibi.
Aa, çektirdiğin çilelerden erdim. Yüzüme nur indi herhalde.
Yok, o değil de böyle bir pembelik.
Yahu tansiyonum iniyor çıkıyor senin yüzünden ya, ne pembeliği. Çok rötarlı geldi bu iltifatlar. Çok rötarlı hey!
Olsun, geç olsun da güç olmasın.
Selahattin bitti. Oğlana da yarın akşam düğünde söyleyeceğiz. Sen de avukatını bul, yavaştan eşyalarını topla artık. Oh, hiç iyi değilim ben ya. Şu en genç, en güzel, en kıvamında yaşımda, fiziğimin estetik olarak zirvesinde neler çektirdim bana ya. Hiç hak etmiyorum ben bunları. Hiç hak etmiyorum.
Bir kişi bile para yatırmamış. Sosyete işte. Gelip bedava yiyip içecekler. Tabii böyle böyle zengin olmuştur bunlar. Belki yarın düğün günümü yatıracaklar acaba.
Selahattin.
Hı.
Ya deminden beri sana aynı soruyu soruyorum.
Ne?
Ne zaman evleneceğiz?
Ben evliyim zaten.
Ya bana laf oyunu yapma ya, Allah Allah. Eylül'e mi düşünüyorsun nikah? Ne zamana düşünüyorsun?
Ha evet, Eylül'e düşünüyorum.
Ne?
2016 Eylül'üne düşünüyorum.
Gülmüyorum farkındaysan.
Farkındayım. Farkındayım. Daha evlenmeden karı dırdırına başladın. Farkındayım. Vallahi benim Gülistan'ı geçtin yani.
Senin Gülistan'ın. Senin tapir. Ne zaman oldu senin Gülistan'ın?
Aa, şimdi tapir olmaz ama ayıp bak, ayıp. Biraz saygı yani. Kaç yıllık karım ve çocuğumun anası.
Lan ben ne zaman saygıdan kusur ettim o kadına? Sen yıllardır tapir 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 demiyor musun? Oha! Ben boşuna saçımı süpürge etmişim. Vallahi boşuna etmişim saçımı süpürge. Boşuna!
Aha, aha bakınız standart karı dırdırı. Allah Allah. Lan, lan niye 5 kuruş yatırmıyor bunlar pintiler ya?
Kaçta sizin düğün?
8 gibi mi ne?
Gülistan'dan beraber mi gidiyorsunuz?
Yok, ben Paris Hilton'dan katılacağım.
Ya bu ne saçma bir laf şimdi bu ya?
Boş ver. Orçun olsaydı öküz gibi gülerdi buna. <laughs> Serseri.
Sizin mahkeme ne zamandı ya?
Of, bozuk plak gibi ya.
Ne ki kime ne mesaj atıyorsun ya? Bir laf anlatıyoruz şurada.
Ya Gülistan'ı aradım da açmadı. Anlamadım. Midesi şeydi de merak ettim.
Neyini anlamadın? Karıyı aldattın işte, açmıyor telefonlarını. Daha ne?
Nereye takıldı ki bu ya? Ha? Nerede bu acaba? Saça fön çektirmek kaç saat sürer ya?
Berber gibi mi görünüyorum ben oradan ya?
Yok, buradan baktığın zaman bayağı bildiğin cadı gibi görünüyorsun. Cadı, cadı. Her lafa bir cevap ya. Aa!
Hadi hanım sen bir hava alsana. Hı? Hadi gülüm git karın yanına fön çektir. Hadi, hadi yavrum yandan yanda bak fönün bozulmuş. Hadi anam, hadi naş.
Senin hanımefendiliğin işte buraya kadar. Buraya kadar. Vallahi sana müstahak Selahattin. Sana müstahak Selahattin.
Hadi, haydi kenardan kenardan haydi.
Sana müstahak. Ya kimse 5 kuruş yollamıyor lan. Hayvan oğlu hayvanlar. Gülistan, düğün bugün değil mi?
Hı. Herhalde bugün Selahattin ya. Senin kafan nerede? Gerçi biliyorum da.
Yok, vallahi çok üzülüyorum Gülistan. Şok geçiriyorum ondan.
Üzülme o kadar ya. Bir gün daha dayan sonra özgürsün.
Ama Gülistan, bu sefer hissi olarak gerçekten çok üzülüyorum.
Ah, bir mucize olsa, her şey eski haline dönse.
Ne güzeldi değil mi eskiden hayat?
Ya o mutlu aile tablomuz.
Ya ya oh! Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ah değil mi?
Ha, kayınvalidemin eline sağlık. Biraz yağlı yapıyordu ama olsun.
Değil mi? Şirket emrinde. Git gitme paran gelir. Arada kaç o karıya? Hem ondan hem benle. Doğru ya. Hayat sana güzelmiş Selahattin.
Ya vallahi parasında değilim Gülistan ama ama bu ultra zenginlerin cimriliği de bir ayrı. Vallahi demek G8 zirvesinde artık ölsen kimse birbirine çay ısmarlamayacak.
G8 nereden çıktı ya?
Bilmem. Şoktayım diyorum işte ondandır. Gülistan, vallahi parasında değilim eski hayatımın.
Karısında mısın? Ha? İki karılı hayat çok güzelmiş değil mi? <laughs> Çeşit oluyor.
Ama Gülistan aşk olsun. Ben sana gençliğimi vermişim ya.
Ben sana emekliliğimi mi vermişim Selahattin? Laf Allah Allah. Neyse ki ben hala genç ve güzel kalmayı başardım da çok değişik genlerim var benim ya. Misal boy, poz, kumral, kendinden bukleli saçlar işte. Allah vergisi ama kıymetini bilene.
Kim kıymetini bilecek lan? Sen genç ve güzel kalsan ne olacak sanki? Kime göstereceksin?
Allah Allah, illa birine göstermek mi lazım be? Belki modellik yapacağım.
Haydi. Haydi kulum musun lan sen? Ne modeli bu?
Rol modeli yani genç kızlara. Giyim olsun, kuşam olsun, tarz. Ya sana ne bundan sonraki hayatımdan benim? Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. The end.
Gülistan, nereden çıkıyor bu güzellik şeysi falan? Kim şımartıyor seni ya?
Ya tamam ya, hem suçlu hem güçlü olma Selahattin. Bak düğün var, tamam.
Evet, evet. Bugün ailemiz için çok önemli bir gün.
Ya tamam sus ya, daha berbere gideceğim, eczaneye gideceğim. Senin yüzünden psikolojikman midem ağzıma geliyor ya. Yani bu genç, en güzel, en filiz yaşta ayakta duramıyorum ya. İşte akşam bugün bitsin. Orçun da olgun karşılayacaktır. Tamam, başka da bir şey istemiyorum yani, haydi. Oğlum, benim sana bir haberim var.
Benden bağımsız bir konu oğlum bu.
Çok rahatladım diyebilirim.
Senden bağımsız değil Selahattin. Çok emeğin geçti.
Ah ben, ah ben. Geriye dönüşü mümkün değil mi acaba?
Ne oluyor ya?
Artık çok geç.
Çünkü 3 aya yaklaşmış.
Hey, Gülistan, çocuğa ilişkiyi de mi anlatacaksın ya?
İlişkiler de mi var? Neler dönüyor bizim evde arkadaş? Hani marjinal bizdik ya?
Oğlum, ben 3 aylık hamileyim.
Ha? Ben bugün kendimi hamile zannettim. Hatta reise dedim ki ben hamile miyim acaba dedim. Demek içime doğmuş.
Ve babası da bu.
Yapmayın be arkadaş ya.
Oğlum, oğlum. Bugün öğrendim ben zaten eczaneye gidince Allah'tan gelene eyvallah diyeceksin. Çocuğum ne yapacaksın?
Yersiz ve zamansız.
Gülistan. Çok mutlu oldum Gülistan. Çok mutlu oldum Gülistan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.